Hocam Başbakan Yardımcısı Bekir Bozdağ, halkın terörün bitmesi konusunda hükümetten talebi olduğunu ancak yöntem konusunda bir tercih olmadığını belirterek terörün bitmesi için terör örgütüyle görüşülmesinin şart olduğunu ifade eden e, açıklama yaptı. Siz de zaten belirttiğiniz gibi. Siz terör örgütünü bitirmek istiyorsanız nasıl olacak? Terör örgütüyle görüşmeden nasıl olacak? Devletlerin, milli istihbarat örgütlerin vazifesi budur. Esasında şimdiye kadar terörü bitirmek için bu görüşmeler niye yapılmadı diye bence birilerinin eleştirilmesi lazım demiş.
Kardeşim görüş de, hadi görüşünü farz edelim. Yani adam senden bir talepte bulunacak. Bu çok vahim bir şey. Ama sen görüştüğün meselesin, görüşürsün ya bu terörü bitirin dersin. Adamlar da tamam teşekkür ederiz, bizi adam yerine koydunuz. Biz de kabul ediyoruz, bitiriyoruz diyebilirseler bu olur. Ama otur bakalım şöyle masaya diyecek. Oturdum diyecek. Senden taleplerim var diyecek. E söyle bakalım ne istiyorsan yapacağız. Bir, Güneydoğu'da federatif bir devlet istiyoruz. Tamam. İki, işte dağdaki eşkıyayı polis olarak aşağıda kullanacağız. Ona da tamam. Üçüncüsü şu, dördüncüsü şu, beşincisi şu, altıncısı şu. Devlet gitti Allah esirgesin böyle bir durumda. Devlet, millet biz mahvolduk demektir. Haysiyetimiz, şerefimiz, namusumuz, dinimiz, imanımız, her şeyimiz gitti demektir. Vatan, millet, her şey gitti demektir. Yaşamanın anlamı yok artık o zaman. Hayatın anlamı kalmaz, hiçbir şeyin anlamı kalmaz. Mahvolduk demektir Allah esirgesin. Onun için bu teklifi zaten hükümetin kabul edeceğini, yani bunların tekliflerini kabul edeceğini düşünmek çok abes olur. Hiçbir şekilde kabul edemez. Yani Allah versin öyle bir hükümet, yani tarihe geçer öyle bir hükümet. Mahvolur öyle bir hükümet. Mahvolur derken sıfır oy alır. Halk sandıktan kazır öyle bir hükümet. Öyle bir şey olmaz. Demokratik, ilmi, bilimsel, sevgi, akıl, sanatın kullanıldığı bir milli seferberlik meydana getireceğiz. Bilimle, sanatla, akılla, felsefeyle bu fitnenin yanlışlığını basından, radyodan, televizyondan her yerden anlatacağız. Kürt kardeşlerimiz de duyacak, Lazlar da duyacak, Amerika'da duyacak, Rusya'da duyacak, herkes duyacak. Ve herkes bu haklı taleplerimizi, haklı bilimsel anlatımlarımızı tasdik edecek. Onlarda da belaya engeldir bu. Dünya çapında da belaya engel olur. Bütün dünyada belanın bitmesine sebep olur. Böyle bir konuşma gündeme geldiyse Çok zor durumda kaldı demektir hükümet. Yani çünkü biz polisle, askerle baş edemiyoruz. Ancak anlaşarak baş edebiliriz gibi olmuş oluyor bu ifadeler. Eğer doğruysa. Yani basına yansıdığı gibisi ki inşallah böyle değildir. İnşallah böyle ifadeler olmamıştır. İnşallah bir yanlış anlaşılmadır. Farz edelim eğer varsa böyle bir ifadede olağanüstü durumun, harikulade durumun açık tescilidir bu. O yüzden kimi maç muhabbetine uğraşıyor, kimi düğünlerle uğraşıyor, kimi eğlencesinde, kimi köşe dönmenin peşinde. Memleket elden gidiyor, Allah esirgesin. Adamlar daha hala seyrediyorlar. Şimdi bunların sırası değil. Bunların hepsini bırakıp önce vatanı, milleti kurtarmak. Devlete yardımcı olalım, hükümete yardımcı olalım, askere yardımcı olalım, polise yardımcı olalım. Ama bütün basın, bütün radyolar, gazeteler dünya çapında devreye girsin. Komünizmi yerle bir edelim fikirle.
İnşallah.
Darwinizm, materyalizmi yerle bir edelim fikirle. Güneydoğu kardeşlerimize sevgiyle yaklaşalım. Daha önceki zulmedenler için özür dileyelim. Ben özür diliyorum kardeşlerimden. Onları bağrımıza basalım. Komünist sistemin nasıl bir felaket getireceğini uzun uzun anlatalım. Nasıl o bölgede onları mahvetmek istediklerini, Güneydoğu'nun talan edilmek istendiğini akılcı bir üslupla anlatalım. P K K da o zaman insanları kandıracak e, gücü bulamaz. O gücünü kaybeder. O zaman yaptığı bütün propaganda boşa gitmiş olacak. Onun için N T V, Habertürk, işte diğer bütün ünlü kanallar hepsine bu talebimizi ifade eden yazı gönderelim.
İnşallah.
Kardeşlerimize göndersin. Bunu gerekirse bir kitapçık haline getirelim. Her yerde bu çalışmayı yapalım.
İnşallah.